Dersimizin konusu Kuçek ve Vecd-i Hüseyni terkipleri. Hemen örnek eserlere geçelim. İlk örnek eserimiz Mümin Ağa'ya ait Berefşan usulünde Kuçek Peşref. Peşref'in birinci hanesine dügah perdesinden başlanmış. Rast perdesine inildikten sonra tekrar dügah perdesine çıkılmış. Ardından segah perdesi de kullanılarak dügah perdesine tekrar gelinmiş. Tizlere çıkarken neva ve eviç perdesi kullanılmış, gerdaniye perdesine oradan muhayyer perdesine gelinmiş. Muhayyer perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra sümbüle perdesi alınarak tiz çargah perdesine kadar seyir genişletilmiş. Ardından acem, dik saba veya Hicaz perdesiyle segah perdesine inildikten sonra çargah perdesi yakalanmış. Dik saba veya Hicaz perdesi kullanılarak seyre devam edilmiş ve sabah edasıyla dügah perdesine gelinmiş. Ardından neva perdesine çıkılmış, eviç perdesi kullanılarak muhayyer perdesine gelinmiş. Aynı perdelerle neva perdesine inildikten sonra gerdaniye perdesine çıkılmış ve birinci hane sonlandırılmış. Mülazime bölümüne eviç perdesinden gerdaniye perdesine çıkılarak başlanmış. Muhayyer perdesine kadar gidildikten sonra bir anda Hüseyni edasıyla Hüseyni perdesine atlanmış. Aynı atlayış tekrar gösterilmiş. Ardından Acem, dik saba veya Hicaz perdesi kullanılarak seyre devam edilmiş. En sonunda sabah edasıyla dügah perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Mümin Ağa'ya ait Kuçek Saz Semai. Saz Semai'nin birinci hanesine rast perdesinden başlanmış, dügah perdesine çıkılmış. Tam perdelerle çargah perdesine gelindikten sonra dügah perdesine tekrar inilmiş. Hüseyni perdesine çıkılırken neva perdesi kullanılmış, ardından eviç perdesiyle seyir tiz çargah perdesine kadar genişletilmiş. Sümbüle perdesiyle seyre devam edilmiş. Dik saba ya da Hicaz perdesi kullanılarak rast perdesine kadar inilmiş ve dügah perdesine çıkılarak sabah edası gösterilmiş. Aynı nim perdeyle seyre devam edilmiş, eviç perdesi alınarak gerdaniye perdesine çıkılmış ve mülazime bölümüne geçilmiş. Eviç perdesi kullanılmaya devam edilmiş. Ardından acem, dik saba ya da Hicaz perdesi kullanılarak sabah sesleriyle seyre devam edilmiş. En sonunda sabah makamıyla mülazime sonlandırılmış. Diğer örneğimiz Georgia'ya ait Kuçek Saz Semai. Saz Semai'nin birinci hanesine dügah perdesinden başlanmış, bir anda gerdaniye perdesine atlanmış. Eviç perdesiyle Hüseyni perdesine Hüseyni edasıyla inildikten sonra seyir muhayyer perdesine kadar genişletilmiş ve bir anda Hüseyni perdesi yakalanmış. Sabah sesleriyle seyre devam edilmiş, çargah perdesinde kalındıktan sonra aynı ezgi tekrar edilmiş ve cümlenin sonunda sabah edası gösterilmiş. Sabah edasıyla seyre devam edilmiş, dügah perdesine gelinerek birinci hane sonlandırılmış.
Mülazime bölümüne Gerdaniye perdesiyle başlanmış. Yine Eviç perdesiyle Hüseyni perdesine Hüseyni edasıyla inilmiş. Muayyer perdesine çıkılmış. Bir anda Hüseyni perdesine atlanmış. Sabah sesleriyle seyre devam edilmiş, çargah perdesinde kalınmış, tekrar gerdaniye perdesi yakalanmış. Aynı seyir hareketi uygulandıktan sonra sabah sesleriyle dügah perdesine gelinerek mülazime tamamlanmış. Diğer örneğimiz Hamamizade İsmail Dede Efendi'ye ait ağır remel usulünde Vecd-i Hüseyni beste. Besteye gerdaniye perdesinden Hüseyni perdesine atlanarak başlanmış. Neva perdesi alınarak Neva perdesi etrafında seyre devam edilmiş, muayyer perdesine kadar seyir genişletilmiş ve hemen ardından dik sabah ya da Hicaz perdesi kullanılarak çargah perdesinde bir kalış yapılmış. Sabah makamıyla seyre devam edilmiş, rast perdesine gelinmiş, Hüseyni perdesi yakalanmış ve en sonunda sabah makamıyla karar verilerek cümle bitirilmiş. Son örnek eserimiz Kızılcahamam yöresine ait Nimsofyan usulünde Kuçek Türkü. Türkiye çargah perdesinden başlanmış, Neva perdesiyle Hüseyni perdesine çıkılmış. Burada ısrarlı kalışlardan sonra dik sabah ya da Hicaz perdesi kullanılarak çargah perdesine gelinmiş. Aynı name sürekli tekrar edildikten sonra çargah perdesinde uzunca bir kalış yapılmış, Hüseyni perdesi yakalanmış, sabah makamının seyriyle devam edilmiş. En sonunda Neva perdesi kullanılarak dügah perdesine gelinmiş ve orada cümle bitirilmiş. Kuçek terkibiyle ilgili tarifleri gözden geçirelim. Kantemiroğlu terkibin gerdaniye perdesinden hareket ettiğini, evç perdesiyle Hüseyni'ye indiğini, oradan Neva perdesine atlayıp çargaha geldiğini ve sabah ile karara vardığını yazmaktadır. Tarifinde Kuçek'in Hüseyni perdesinden birdenbire çargaha indiğini vurgular. Kantemiroğlu ayrıca eski edvarlara göre verdiği tarifte Zirefkendi Kuçek adını kullanır ve terkibin dügahtan hareket ettiğini, segah perdesini atlayıp çargah, pencigah yani neva ve Hüseyni'ye çıktığını, tizrast yani gerdaniye perdesine kadar gittikten sonra Hüseyni'ye indiğini ve pencigaha basmadan çargaha geldiğini ve dügaha inerek orada karar verdiğini yazmaktadır. Tamburi Artin nazari seyrini gerdaniye perdesinden başlatmış, evç perdesiyle Hüseyni perdesine sürekli inişlerden sonra acem perdesiyle Hüseyniye ve Neva perdesine basmadan çargah perdesine gelmiş ve dügah perdesine inerek orada karar vermiştir. Hızır Ağa, Zirefkendi Kuçek adıyla tarifini vermektedir. Seyri Gerdaniye'den başlatmış, Evç, Hüseyni, Sabah, Segah perdeleri ile dügaha gelerek Sabah üslubuyla karar vermiştir. Hızır Ağa ayrıca terkibin bir başka tanımı da olduğunu fakat kendisi için uygun tarifin bu olduğunu belirtmiştir. Nasır Dede terkibin Hüseyni ile muhayyer perdeleri arasında inerek ve çıkarak uşşak yaptığını ve Sabah ile karara vardığını yazmaktadır. Haşim Bey seyirde Gerdaniye'den Eviç perdesiyle Hüseyni'ye inmiş, ardından sabah sesleriyle dügahta karar vermiştir.
Kazım Uz, Hüseyni'den başladığını, Gerdaniye perdesinden Hüseyni perdesine indikten sonra çargah çeşnisiyle sabah gibi karar verdiğini yazmaktadır. Uz ayrıca terkibin kendi zamanında tek başına kullanılmayıp genellikle sabah ve çargah makamlarının meyanlarında kullanıldığını belirtmiştir. Arel, Hüseyni perdesindeki Uşşak dizisinin bir kısmıyla Dügah perdesindeki Sabah dizisinin birbirine eklenmesinden meydana geldiğini yazmıştır. Seyir inici çıkıcıdır. Seyrine Hüseyni perdesindeki Uşşak dizisinin bir kısmından veya Dügah perdesindeki Sabah dizisinden başlar. Bu dizi seslerinde gezindikten sonra Sabah makamıyla karar verilir. Karadeniz, Gerdaniye ve Sabah makamlarının birleşmesinden meydana geldiğini yazmıştır. Seyre genellikle Evç ve Gerdaniye perdelerinden başlar. Gerdaniye makamı seyri ile Hüseyni perdesine iner ve Sabah makamına geçerek Dügah perdesine karar verir. Karadeniz bazen seyre Sabah makamı ile başladığını, Gerdaniye makamının ortada kısaca icra edildiğini ve tekrar Sabah makamına dönüldüğünü belirtmiştir. Kuçek terkibiyle ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Verilen tariflerde ortak taraf Hüseyni perdesinde kalış yapılması ve Sabah ile kararı varılmasıdır. Sadece Tamburi Artin, Kuçek tarifinde Gerdaniye perdesinden başlayan bir Hüseyni makamı tarifi vermiştir. İçinde Sabah perdesini kullanmamıştır. Kantemiroğlu ve Artin tariflerindeki ortak nokta ise Neva perdesine basılmadan bir anda Hüseyni perdesinden çargah perdesine atlanmasıdır. Bu da bize Kuçek terkibinin o dönemde Hüseyni çargah atlamasını yapmasının önemli olduğunu göstermektedir. Kuçek terkibinde yazılmış eser elimizde çok az vardır. Kazım Uzun da belirttiği gibi Kuçek tek başına kullanılmaktan ziyade Sabah ve çargahın miyan kısımlarında kullanılmıştır. Tariflerle uyumluluğu en iyi olan eser notasını verdiğimiz Georgia'ya ait Saz Semai'dir. Seyre Hüseyni edasıyla başlanmış ve Sabah makamıyla karara varılmıştır. Hatta bu eserde Kantemiroğlu'nun ve Artin'in vurguladığı Hüseyni çargah atlamasını da Sabah seslerine geçilmeden yapıldığını görebiliyoruz. Vecd-i Hüseyni terkibiyle ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Tamburi Artin'de Kuçek tariflerine benzeyen ve içinde sabah kullanan terkibin adı Vecd-i Hüseyni'dir. Artin, Vecd-i Hüseyni tarifinde seyre Hüseyni perdesiyle başlamış, Hüseyni perdesini merkeze alarak Neva Gerdaniye perdeleri arasında dolaştıktan sonra tam perdelerle dügaha inmiş, ardından tekrar Hüseyni perdesini yakalamış ve Sabah perdesiyle dügaha inerek orada karar vermiştir. Aslında terkip Hüseyni makamının Sabah makamı ile karara gitmesidir. Tarifler ve eserler incelendiğinde Kuçek ve Vecd-i Hüseyni terkiplerinin birbirlerine çok benzediğini anlıyoruz. Aradaki fark Vecd-i Hüseyni seyrinde Hüseyni makamı karar yerine kadar tamamen gösterilmektedir. Küçek'te ise Hüseyni makamının ilk seyir özellikleri gösterildikten sonra bir anda Sabah makamına geçilmektedir.
Vecd-i Hüseyni terkibinin tarifini sadece Artin'de bulduğumuzu belirtmiştik. Bu terkip ismiyle yazılmış bir eser elimizde yoktur. Fakat Artin'in açıklamaları arasında gördüğümüz bir güftenin ilk mısrası ve zeminin Vecd-i Hüseyni olduğunu yazması bizi repertuarda Dede Efendi'ye ait olarak gösterilen bir besteye yönlendirmektedir. Güfte aynı güftedir ve seyir de tarife genel olarak uymaktadır. Kuçek ve Vecd-i Hüseyni terkipleriyle ilgili kendi tarifimizi verelim. Kuçek kısaca Sabah makamının Hüseyni makamı edasıyla seyre başlamasıdır. Terkip seyrine ister Dügah ister Hüseyni civarından başlasın, Hüseyni perdesini öncelikle kendine merkez alır. Hüseyni edasıyla burada kalışlar yaptıktan sonra Sabah makamı sesleriyle karara varır. Vecd-i Hüseyni'nin Kuçek'ten farkı Sabah makamına geçilmeden evvel Hüseyni seyrinin karar perdesine kadar gösterilmesidir. En sonunda Kuçek gibi karara sabah sesleriyle varır.